Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çilek reçeli yapıyoruz bugün. Tam mevsiminde şöyle güzel kokulu kokulu. Şimdi 1 kilo çileğim vardı. Temizledim ve yıkadım. 4 su bardağı şeker ilave ediyorum üzerine tenceremizi aldıktan sonra. Yarım limon suyum da orada beni bekliyor ama onu son 5 dakika kala piştikten sonra ekleyeceğiz. Şimdi şekeri biraz böyle yaydıralım. Daha sonra ocağa alıyoruz ama ben şimdi ilk etapta ağzını kapattım ama kaynadığı zaman almanız lazım çünkü taşma yapıyor. Zaman zaman üzerindeki köpükleri alırsak daha iyi sonuç elde ederiz. Köpüklerini de alıyoruz. Daha sonra birkaç sefer daha bu işlemi tekrarlayacağız. Ortalama 45 dakika kadar kaynıyor ve kaynadıktan sonra son 5 dakika kala içerisine limon suyunu ilave edip 5 dakika daha kaynattıktan sonra sıcak bir şekilde kavanozlara dolduruyoruz. Biraz sıvı olarak görünüyor ama durdukça koyulaşmaya devam edecek. O yüzden bu ölçü tam kıvamında diyebilirim. İsterseniz kışında ya da açtığınız zamanlarda da keklerinizin içerisine ya da turtaların üzerine de marmelat tarzında da kullanabilirsiniz. O yüzden çok lapa şekilde koyu yapmamaya özen gösterin. Şimdi ağzını sıcağı sıcağına kapattık. Mutlaka bir havlu yardımıyla tutun çünkü çok sıcaklar. Kapatmadan önce kenarlarını da bir peçete yardımıyla silersiniz ya da temiz bir bezle iyi olur. Şimdi iyice sıkıştırıyoruz ve ters çeviriyorum. Bir gece böyle bekletmenize fayda var. Daha sonra ters çevirebilirsiniz. Şimdi kalanını da size göstermek için boşaltıyorum. Şimdi durdukça zaten biraz daha koyulaşıyor. O yüzden bu kıvam çok güzel. Şimdi tabii öyle bırakmayalım. Kavanozlarımızı da süsleyelim. Böyle isterseniz çiçeklerden arta kalan fon kağıtlarından ya da isterseniz bu Amerikan bezleri dedikleri kare pitili mutfakta kullandığımız bezlerden de yapabilirsiniz. Hem sunumları güzel oldu, hem duruşları güzel. İşte görüyorsunuz, harika görünüyor. Siz de videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.